on dört Ekim iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz on beş bin üç yüz yirmi sekiz. Bugünkü hasta sayısı bin altı yüz yetmiş bir. Bugünkü vefat sayısı elli yedi. Bugünkü iyileşen hasta sayısı bin üç yüz doksan altı. Toplam test sayısı on bir milyon dokuz yüz altmış bir bin altı yüz yetmiş. Toplam hasta sayısı üç yüz kırk bin dört yüz elli. Toplam vefat sayısı dokuz bin on dört. Ağır hasta sayısı bin dört yüz on sekiz. İyileşen hasta sayısı iki yüz doksan sekiz bin üç yüz altmış sekiz. Bu hafta hastalardaki zatürre oranı yüzde beş nokta dokuz. Yatak doluluk oranı yüzde kırk sekiz nokta yedi. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış beş nokta dört. Ventilatör doluluk oranı yüzde otuz iki nokta yedi. Ortalama temaslı tespit süresi yedi nokta altı. Popülasyon ortalaması yüzde doksan dokuz nokta dört. Günlük vaka oranı ise bir nokta kırk beş.